Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bize bol yaralı, her tarafa akıp giden, her tarafı sulayan umumi bir yağmur ihsan et. Ya Rabbi, bizi yağmurla sıvar, bizi ümitlerini kesmiş kimselerden eyleme ya Rabbi. Kullarında, beldelerde ve yaratılmış şeylerde öyle darlık vardır ki senden başkasına arz edemeyiz ya Rabbi. Arz edemeyiz ya Rabbi. Bizim için ekinleri bitir. Bizim için memeleri sütlü doldur. Bizi göğün bereketinden sıvar. Bize yeryüzünün bereketinden yetiştir. Ey Rabbimizi, biz senden mağfiret isteriz. Şüphesiz sen çok mağfiret edicisin. Bize gökten bol bol yağmurlar yağdır. Ya Rabbi, bu dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.